Seher abla. Efendim? Oğlum bana niye yalan söyledi? Aileme olanları öğrendim. Polis polisler niye bilgi saklasın ki? Belli ki söylemedi bana öğrendiklerini. Söyleyemedi sana kızım. Neden? Erol Bey, ben ailemin başına gelenleri öğrendim. Çok üzgünüm Nardin. Başın sağ olsun. Seher ablanın, oğlunun öğrendiklerini bana söylememesini istemişsiniz. Dağılmanı istemedim. Zaten son zamanlarda yeterince dağılmıştım. İşler aksıyordu. Neden acaba? Sermet Karayeli beni başıma sardığınız için olabilir mi? Narin, o işi senden başka kimse halledemezdi. Bak, kredinin ilk taksiti geri ödendi bile. Eğer Fırat, Sermet'e o zamanı tanımasaydı, o hacizleri durdurmasalardı... ...Sermet bir günde batacaktı. Tek bir günde. Yani görev tamamlandı. O zaman siz benim kasaba günlerinden Sermet ve Fırat kazanlı olan ...geçmişimi falan biliyorsunuz. Hoş geldiniz Deniz Hanım. Ne haber Hülya? İyiyim teşekkürler. Narin odasında mı? Erol Bey'in yanında ama şimdi çıkar. Buyurun Aa. siz. Kahve. Ay şahane olur, çekerli olsun ama. Hemen gönderiyorum. Hikayenizi kısmen biliyorum ama. Kimsenin geçmişi beni ilgilendirmez bilirsin. Peki Sermet Karayel'in beni taciz etmesi, saplantısı, yıllardır beni gözetliyor olması falan ...umurunuzda değil öyle mi? Narin, Sermet seni 15 senedir izliyormuş. Kasabadan beri. Tabii. Sen üniversitede okurken bile izlermiş. Bir gün zararı oldu mu sana? Bak sen buraya işe başlayalı işte bir ay falan da karşıma çıktı. Biz öyle tanıştık. Bu şirketin sana layık olup olmadığını kendi gözleriyle görmek istemiş. Sonradan anlatmıştı bana. Bunca yıl. Çok korkunç bir şey bu. Takma kafana olur böyle şeyler. Bak, beni de tam on yıldır takip eden bir kadın var. Tabii, olur böyle şeyler. Ama sen artık kafanı toparla. Verimsizsin çünkü. Bu arada şu yeni macera seni daha fazla dağıtmaz umarım. abi ya. bey iyi haftalar. Aa. Siz ne zaman döndünüz abaktan? Ya neler oldu neler ben hastaneden geliyorum. Dün gece sizin arkanızdan fırladık çıktık geldik buraya. Nasıl yani? Ne oldu? Irmak dün gece kapıda düşmüş, bayılmış. Güvenlik aradı beni. Yani nasıl arabaya bindik? Nasıl buraya geldik? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Amcam yetiştirmiş hastaneye. ...böyle sabaha kadar serumlar, ilaçlar falan, şimdi biraz daha iyi. Ben çıkarken uyuyordu. Şu arkada hastane var ya orada. Ya değil. Deniz, ben de seninle geleyim hastaneye. Merak ettim şimdi, ne oldu kıza durup dururken canım? Ben de bir şey anlamadım ama var bir sıkıntı orada. Bak, ben senden bir şey istemeye geldim. Şu Fırat'ı bir ara sana. Ne? Niye ya? Bak, Irmak kendine geldiğinde amcam dedi ki... ...Hikmet Bey aradı beni. Çarşamba günü kendi aramıza nişan yapmak için size gelmek istiyoruz dedi, Irmak'a. Aa, ee? E e e e Ese. ...ırmak istemiyorum gelmesinler dedi, döndü yattı, inanabiliyor musun? Can elli kere sordu, ne oldu? Arabada gelirken kavga mı ettiniz, Fırat'ta bir sorun mu var? Yok, hiçbir şey söylemiyor. Dün gece Fırat'ı aradım ben, açmadı telefon. Sabah onun sekreterini aradım, tamam efendim size döneceğim dedi. Yok, dönen de yok. O yüzden diyorum, ara da konuşurken ben de alırım, soracaklarımı sorarım işte. Size. Yok ya Deniz, olmaz şimdi, yakışık almaz. Yani, e, hastaneye gidelim, ırmaktan öğreniriz işte ne olduğunu. Ben de bu sabah günü pek iyi başlamadım zaten. Oo, maşallah, maşallah. Bak, üç vakte üç tane düğünümüz var ufukta görüyorum. Hı. Yok canım. İki düğün, bir cenaze. Cenaze Atıf'ınki. ki. Daha dün memlekette anasının ölümünü ağlayan karı üç saatte bu otel nasıl gitti? Yemedi, içmedi, bu herifle basıldı. Abi, ben de sözüm bittiği yerdeyim yani abi. Halimden emekli oldum artık ya. Yeter artık ben dayanamıyorum. Ulan siz beni hep uyuttunuz mu lan? Hep beni uyuttun mu lan? He? Yeter lan! Vuracağım ulan kendimi! Yaklaşmayın! Vururum bak kendimi yaklaşmayın! Vur lan! Vuracağım abi zaten! Dayanamıyorum abi artık! Dayanamıyorum, dayanamıyorum! Dolaya koyuyorum, olmuyor. Boşa koyuyorum, dolmuyor abi! Yapma! Lütfen! Yok Nali sen beni hiç düşünmüyorsun. Çık dışarı. Çık. Abi. Abi bak ben artık Nari'nin peşine gitmek istemiyorum abi. Yetti abi bana artık. Yetti yetti. Yetti abi. Dayanamıyorum. Başka kadın olsun. Alayım ciğerini sökeyim atayım ben de abi. Artık dayanamıyorum abi ben. Benim senden başka kimim var oğlum? Ha? Sakin ol. Git doktor Gürbüz'ü al getir buraya. Benim gözümün önünde sana bir terapi yapsın. Sonra da git. Şu fotoğrafları çeken muhabiri bul getir. Sen benim kardeşimsin oğlum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>